Merhaba arkadaşlar, videoma hoş geldiniz. Yeni bir atama haberiyle karşınızdayım. Bu tarz atama haberlerini kaçırmamak için YouTube kanalıma abone olup bildirimleri açabilirsiniz. Bu haberimiz arkadaşlar Sağlık Bakanı, e, Sağlık Bakanı'nın atamalar hakkında yaptığı açıklamayla ilgili. E, burada ne söyledi arkadaşlar, ondan bahsedeyim. Burada adil atamadan, yani hakkaniyetli bir atamadan bahsetti. E, yani bu, bu cümleyi kullanmasının bir tesadüf olmadığını düşünüyorum açıkçası. Yani belli bölümlerde çok yoğun bir artışın olmayacağını, yani dağılımın daha adil olacak şekilde e, olacağını söyledi. E, bu da hani benim söylediğim gibi bakanlığın böyle bir yüzdelik oranı var. E, yani her mesleğin, her bölümün, hatta onu sizlere tekrar göstereyim. Şimdi arkadaşlar önceki videomda da bahsettim. Hani e, buradaki adil ve hakkaniyetli atamadan kastımız nedir? Hani her bölümü tabii ki eşit dağıtması mümkün değil. Mesela otuz bini buradaki bütün branşlara dağıtması, hani hakkaniyetli atamadan kastımız bu değil tabii ki. Hakkaniyetli atamadan kastımız buradaki yüzdelik oranları var bölümlerin. E, yani tüm bakanlıkta bulunması gereken sayılar normalde bu, yani bu sayılar. Buradaki oranlarda bu sayıların oranları arkadaşlar. Yani örnek şekilde daha net bir şekilde daha önce de anlattım ama belki videomu izlemeyen arkadaşlarım için kısaca özetleyeyim. Örnek veriyorum, Türkiye'de şu an için beş yüz bin yedi yüz on üç sayıda sağlık personeli bulunması gerekiyor. E, ve bu dağılımda da bu dağılımda bu şekilde, yani örnek veriyorum, Türkiye'de maksimum odyolog sayısı iki bin yirmi dört, iki bin iki, aynen iki bin yirmi dört personel dağılım cetveline göre beş yüz on üç. Şimdi bu, bu, bu kadar sayıda e, bulunması gerekiyor. E, şimdi mesela başka bir bölüme bakalım. Gerontolog iki yüz doksan bir. Şimdi adil ve hakkaniyetli dağılımdan kastımız da bunu, bunun, bununla ilgili. Örnek veriyorum, yüzde on bir ebe bulunması gerekiyor. Şimdi bizim kastımız nedir? otuz binde yüzde on bir virgül kırk beş bir sayıda siz ebe aldığınız zaman aslında hakkaniyetli bir sayı olmuş olabiliyor. Tabii ki gönlümüz ister daha fazla, her bölümden daha daha fa-, fazla alım olsun ama bu bu şekilde olmuyor maalesef. Örnek veriyorum hemşire. Yani bu sağ, yani Türkiye'deki sağlık çalışanlarının yüzde kırk kırk virgül seksen yedisi hemşireymiş. Yani buradan bu sonucu çıkarıyoruz. Yani neredeyse yarısı hemşireymiş. Dolayısıyla burada otuz binlik bir alımda yüzde kırkı on iki bin şeklinde bir hemşire alımı olması bu hakkaniyetli oluyor arkadaşlar. Bunda da sıkıntı yok. Örnek veriyorum, işte yine farklı bölümlerden bahsedecek olursak ortopedi için bakalım. Şimdi ortopedide bazen işler değişebiliyor. Yani farklı bölümler daha sonradan alımları arttırıldığı için Bu bölümlerin hakkaniyetli sayısı biraz daha fazla olabiliyor. Bu hangi bölümler için geçerli? Yani örnek veriyorum, adli tıp belki sonrasından yani hep normal şekilde seyretmişse sıkıntı yok. Ama bazı bölümler mesela iki bin on sekiz yılında hiç almamış. Yani aslında alması gereken bu sayıyı hiç almamış. Yani bazı bölümlerde bu sayı değişebiliyor arkadaşlar. Örnek veriyorum, iki yüz kişilik ağız ve diş sağlığı alınması gerekiyor. Ama bakalım öyle olmuş mu? Mesela arkadaşlar bakalım ağız ve diş sağlığı için bakalım. Burada iki bin on dokuz ve yirmide birinde doksan almış, birinde yirmi üç almış. Ama aslında örnek veriyorum iki yüzlü sayılarda alınması gerekiyor örnek. Ama almamış. Ne oluyor bu sonrasında? Mesela burada üç yüz almış. Yani hakkaniyet mantık bu şekilde. Daha önce hakkını alamamışsa, e, bu branşlar alıyor. Örnek veriyorum, bakalım evde bakım ve yaşlı bakım için de bakayım hemen. Bakın sayılara bakın. yetmiş, yirmi, dokuz, on mesela dokuz, on arkadaşlar. Peki dokuz, on mu alması gereken sayı değil. Sonrasında ne olmuş? E, artık dört yüz beş yüz şeklinde almaya başlamış. Niye? Çünkü yıllarca dokuz kişi on kişi almışsanız, e, yani hakkaniyetli bir şekilde dağıtmamışsınız belli ki bölümlere alınması gereken sayıları. Ama şu anda tolere etmeye çalışıyorsunuz bu eksik eleman sayısını, eksik personel sayısını. Dolayısıyla normalde yaşlı bakım, evde bakım, bakımın alması gereken sayı dört yüz beş yüz de değil arkadaşlar. Daha az aslında ama eskiden almadığı için şu anda sürpriz sayılar veriliyor. Tıbbi sekreterde de aynı şeyi gördük. Mesela şöyle diş proteze de bakalım. Mesela doksan, yüz, yüz elli bandı alımlar olmuş ama bakıyorsunuz burada altmış, yetmiş. Bu mesela bazı bölümlerde işte bu şekilde olduğu için buradaki sayıları normal orana göre biraz daha fazla görebiliyoruz. Mesela yine benzer bir bölüm yakalayabilirsem bakalım. Mesela iş ve uğraşı. Mesela beş kişi almış, altı kişi almış, on iki kişi almış. Bakın burada elli kişi almış, kırk dokuz kişi almış. Yani aslında burada artık biraz daha böyle eşit dağıtılmaya çalışılmış. Ama tıbbi sekreterlik bu sefer on beş on altı bin aldılar. Yani bu da aslında şöyle bir şey. O anda on beş on altı bin alınması doğru bir strateji olduğunu düşünmüyorum. Çünkü niye? E, şu an bir sürü yeni atı, yeni, e, bu bölümü okuyan, e, arkadaş var ve bu arkadaşlar için belki kontenjan artık daraltılacak. E, ama her arkadaşım, ya birçok arkadaş da on altı bin sayısını görerek bu okulu okumaya başladı. Yani düşük puanla kapatıyor diye okumaya başladı. Dolayısıyla burada, e, tıbbi sekreter eğer ki hakkaniyetli sayısı ne olabilir? Onu da göstereyim arkadaşlar. Şimdi örnek bakalım arkadaşlar. Şimdi tıbbi sekreterin yüzde on birlerdeydi sanırım. Örnek olarak bir bakalım. Bir saniye, neredeydi? Evet, burada mesela. Şimdi normal tıbbi sekreter üç bin altı yüz bandında otuz bin kişi bir sayı verildiğinde üç bin altı yüz alınması gerekiyordu ama ne yapıldı? Bir anda on beş on altı bin gibi sayılar al-, aldı. Ya tabii ki bu çok iyi bir sonuç olmadı diğer şimdi atama bekleyen arkadaşlarım için.
Ama hala açık olduğunu düşündüğüm bir bölüm olduğu için bakın, çünkü yüzde on ikilik paya sahip, az değil arkadaşlar. Bakın diğer bölümlere baktığınızda yüzde on ikilik paya sahip bir bölüm. Yine az bir sayı alacağını düşünmüyorum bu arada. Hani bu söylediklerimden bunu bu şekilde anlamayın. E, ama hakkaniyetli bir sayı öncesinde de verilmiş olsa hani bu şekilde sayılar verilmesi gerekiyor bana göre. Çünkü hani yüzdelik oranı bu şekilde. E, tabii ki biraz da ihtiyaç vesaire bunlar da e, söz konusu oluyor. Örnek eczaneye de bakalım mesela. Eczane şu an için seksen sekiz kişilik bir kadro normalde oranına göre. Ama bakalım daha önceki durumlarda ne olmuş? Bakın eczanede de örnek nerede? Şurada bir bakalım. yetmiş sekiz kişi yine benzer aslında ama burada mesela on kişi almış. Şimdi iki bin on sekizi görmedik, iki bin on yediyi görmedik. Ee, yani bu listede yok. Orada da muhtemelen on kişi on beş kişilik alımlar yaptığı için bakın burada sayıları yükseldi. Nerede? Bakın yüz elli, iki yüz, iki yüz burada sayıları yükseldi. Yani bu tarz bölümlerde arkadaşlar buradaki oranlara göre sayıları fazla alabiliriz. Yani onu söylemek istiyorum. Oran bu. Hakkaniyetli aslında bu şekilde olması gerekiyor Sağlık Bakanı'nın dediği gibi. Ama bazı bölümler daha öncesinde e, istediği sayıyı, e, hak ettiği sayıyı alamadığı için o artık o sayıları yeni yeni almaya başlıyor. Bunlar işte eczane olabilir, evde bakım, sağlık, yaşlı bakımı, hani daha önce de söylediğim gibi ergoterapi gibi veya işte burada bakalım e, gerontolog gibi. Bunlar daha önceden bu sayıları alamadığı için e, bunlar da daha fazla açık olduğu için onları bir anda kapatmaya çalışıyorlar bazen. E, o da işte bu şekilde puanların çok düşmesine sebep oluyor. Mesela gerontolog elli yedi puanla kapattı arkadaşlar. E, işte tıbbi sekreter altmışlarla kapatmıştı. E, bir anda almaya çalıştığınız zaman puanlar çok fazla düşüyor tabii. E, yani burada hakkaniyetli bir alımdan bahsetti arkadaşlar. Hani artık hakkaniyetli alımdan kastı nedir? Hani benim anladığım hani biraz bu şekilde gerçekleşiyor. E, umarım tabii ki bu bahsettiğim eskiden hakkını alamamış bölümler var. Bu bölümler umarım daha iyi sayılar alır. Umarım mesela dil konuşma terapisti daha güzel alır. Çocuk gelişim daha güzel alır. E, yani birçok bölümün tabii ki güzel almasını istiyorum ama daha öncesinde işte bu gösterdiğim sayılar gibi üç kişi, beş gibi beş kişi alınan bölümler var. Aslında alınması gereken sayı en az yüz kişi, örnek veriyorum, ama beş kişi almış daha öncesinde. Ee, yani buradaki oradaki paylar hep farklı mesleklere dağılmış. Hani daha eşit, daha adil bir dağılım olmasını herkes istiyordur diye düşünüyorum. Ama daha önceden hakkaniyetli bir şekilde alımını alamamış sayılar da, alam-, alamamış bölümlerde umarım bu, e, atamada, e, o eski alamadığı sayıları almış olurlar diye bir düşüncem var. Ee, arkadaşlar bu şekilde bu tablodan zaten bahsettim. Buradaki alım sayılarından bahsettim. Tek atama olursa ben bu sayılara benzer sayılar bekliyorum ama İşte dediğim gibi bazı bölümlerde işte evde bakım, yaşlı bakım, hani önceki önceki videomda da saymıştım. Hani bazı arkadaşlar soracaktır. Ya hocam işte bizim bölümümüze niye sayı az burada görünüyor? Ee, aslında normalde bölümümüzün bölümünüzün Türkiye'de bulunması gereken sayı çok fazla değil ama daha önce almadığı için bir anda fazla fazla veriliyor. E, bu da tabii insanları şaşırtıyor aslında. Ben örnek veriyorum, bir bölüm hakkında yine yorum yapayım. Mesela şurada e, yüzdesi çok düşük bir bölüm. Yani işte gerontologdan bahsedebilirim mesela. Şimdi gerontolog, örnek veriyorum, yüzde sıfır virgül sıfır altı Türkiye'de bulunması gerekiyor. Yani iki yüz doksan kişilik. Şimdi yüz elli kişi aldığında şimdi puan ne oldu? elli yediye düştü. Şimdi birçok arkadaşımız gerontolog okumaya başlayacak. Fakat sen zaten yarısını bir tek seferde almışsın bu ihtiyacın ki zaten halihazırda çalışan gerontologlar da vardır. E bu sefer sen bir daha yüz elli alabilecek misin? Bir daha yüz elli alamayabilirsin bu arada. Çünkü niye? Zaten Türkiye'de bulundurman gereken sayının yarısını bir, bir tek seferde almışsın. E daha önce de alımlar yaptın. Hani artık o şekilde sayı alamazsın ama insanlar bu tabloları bilmediği için işte burada aa gerontolog çok iyi, ay, bu düşük kapatabilir deyip bu bölümü okuyabilir. Yani demek istediğimi anladınız mı arkadaşlar? İşte tıbbi sekreter. Yani şu an için bu personel dağılım cetveli tabii ki güncellenecektir ama güncellenmediği takdirde altmış bin max tıbbi sekreter Türkiye'de bulundurulması gerekiyor. Ama sen otuz iki binini bir anda almışsın. Örnek veriyorum. Şimdi bir yarısı kadar daha şu an kontenjan görünüyor. E bakalım bu kontenjanı nasıl dağıtacaksın? E, tekrar bir otuz iki daha alsa zaten kapandı yani. Tıbbi sekreter bölümünü kapatalım artık gibi bir durum söz konusu olabilir. E, yeni mezun olacak arkadaşlarımızın o zaman iptal etmeniz gerekiyor. Yani buradaki meseleyi anlatabildim mi arkadaşlar? Örnek veriyorum iki yüz kırk işte adli tıp. E şimdi siz tek de yüz elli alırsanız bu sefer ne olacak? E, doksan kişilik bir pay kalacak. Bu doksan kişiyi de artık hakkaniyetli dağıtalım dersen az az sayı vermen gerekecek. E, dolayısıyla eskiden e, alım sayısı az olan bölümlere e, arttırılmalı ama dozajını çok çok arttırıp da bu sefer e, daha mezun olmamış arkadaşlarımızın için veya daha sonra e, okuyan, halihazırda okuyan arkadaşlarımızın için sıkıntı yaratabiliyor. Bunu e, şimdi tıbbi sekreterlikte özellikle çok fazla e, bir kitle var. O kitle niye aslında o bölümü okudu? Yani he-, hepsi için söylemiyorum ama düşük puan, düşük puanlı atama olduğu için okudu. Ama şu anda bakalım o kadar büyük bir atama yapabilecek mi? Yani göreceğiz bunu. Ama payını söyleyeyim tekrardan yüzde on iki arkadaşlar. Benim görüşüme göre en az en az üç bin altı yüz kişilik bir atama olması gerekiyor. Bölünürse de bin sekiz yüz bin sekiz yüz bölünmesi gerekiyor. Bölümün payı az değil bu arada, onu söyleyeyim arkadaşlar. Ee, yani ihtiyaç duyulan bir bölüm ama daha öncesinde, e, alım sayısı çok az olduğu için hakkını alamayan bölümlerden yine güzel bir sayı alabilir. Onu tekrar söyleyeyim. üç bin beş yüz değil beş bin de alabilir bu arada. E, çünkü daha önce hakkını alamamış. Yani bu diğer bölümler için de geçerli. Hani benim bölümümün burada kontenjanı niye düşük diye bana hani, e, söylemeyin arkadaşlar. Hani açıklamasını size yapıyorum. Sizin bölümünüz daha önce Eğer ki hakkın, hakkaniyetli bir sayı almamışsa bu, bu atamada güzel bir sayı alma ihtimali var. Hani onu söylüyorum. Onu söylemek istiyorum. Bu işte dediğim gibi. Çünkü mesela şimdi evde bakımcı arkadaşlarım diyecek ki ya iki yüz kırk düşüyor burada bize ama beş yüz verildi daha önceki atama. Yani daha mı düşük alacağız? Arkadaşlar daha önce hakkınızı alamadıysanız, ki alamadınız diye hatırlıyorum. Yaşlı bakım için söylüyorum. Evde bakım için söylüyorum. E, şu an iki yüz kırk değil de beş yüz altı yüz de sayı alabilirsiniz. Yani benim bahsettiğim bu. Ama stabil olarak ilerleyen bölümler var. İşte yani o alması gereken yüzde sıfır virgül on yedilik bölümü örnek veriyorum. Düzenli olarak almış. Ondan yana bir sıkıntı yok. O yine aynı sayıları alabilir. Hani ondan yana bir sıkıntı yok. Hani genel olarak bu şekilde arkadaşlar. Hemşire, ebe alım sayıları bu şekilde olabilir. İşte mesela fizyoterapist üç yüz otuz iki demişiz. yüzde bir oranı var. Türkiye'de beş bin beş yüz, e, şu anda, e, fizyoterapist bulundurması gerekiyor, e, devletin. Bu da yüzde bire yani karşılık geliyor. otuz binlik işte üç yüz otuz iki kişi alabilir. Daha önce bunun azını almışsa daha fazla da alabilir. Daha önce bunun fazlasını almışsa daha azını alma ihtimali var. İnşallah öyle olmasın. Hiçbir bölüm için daha azını alma ihtimali olmasın. Burada gösterdiğim sayıların umarım hiçbir bölüm daha az bir sayısını almaz. Ee, ama hakkaniyetli olarak sayısını alamamış bölümler umarım daha fazlasını alır arkadaşlar. Bir de A T T için soranlar oluyor arkadaşlar. bin sekiz yüz pay hani ama almıyor bin sekiz yüz pay genel olarak. Bunun sebebi de arkadaşlar işte daha önce, e, işte fazla alım yapılmışsa bu pay düşebiliyor. Mezunu yok. E, sistemi bir ara değiştirdiler. Normalde bu sayılar mesela on A T T'ye beş paramedikti. Sonradan tam tersi yaptılar. İşte, e, beş pardon on paramediğe beş A T T yaptılar. Şimdi tekrar değiştirdiler. on bir on bir yaptılar. Dolayısıyla hani on bir on bir yaptıktan sonra yine, e, güzel sayılar alabilirler diye düşünüyorum. E, bu arada hani A T T bölümü için. E, paramedik arkadaşlarımın zaten güzel bir haber duyduk. Hani ebe, hemşire ve paramedik ağırlıklı olacağını. Ama ağırlıklı olmaktan kast arkadaşlar gördüğünüz gibi yine paramediğin zaten yüzde beş oranı var. yüzde beş oranı olan da çok fazla bir bölüm yok. Yani zaten aslında ağırlıklı olarak işte paramedik fazla sayı alıyor, işte hemşire. Çünkü bunların Türkiye'de bulundurulması gereken oranları fazla. Yani bunu wow, biz bunu bildik diye bir şey yok aslında. Yani zaten yüzde beş yüzde altı paya sahip kaç tane bölüm var ki? E, bu arada anestezi ve tıbbi laboratuvar röntgen arkadaşlarımız da soranlar oluyor. E, yani röntgendeki sayı bence en az yüzde dörtlük paya sahip, yine bahsettiğim gibi, e, azımsanamayacak bir sayıya sahip. Burada yine bin iki yüz civarında bir sayının bence en az gelmesi gerekiyor. E, otuz binlik atama için söylüyorum. E, anestezi yüzde iki nokta yetmiş beşte en az yine sekiz yüz bandında bana göre ve ihtiya-, yani buradaki yüzdelik dilime göre böyle bir sayı alması gerekiyor.
E, laboratuvar bölümü yine yüzde dörtlük bakın paya sahip. Yine en az bence bin iki yüz alamamışsa daha öncesinde hakkını alamamıştır bana göre. E, ya bu, bu, bu şekilde bir liste var yani sonuçta bir tek ben bunu ben bunu uğraşıp yaptım bu arada. Hani bu bakanlığın elinde bulunan, bulunan bir şey değil ama ben neye göre yaptım? Türkiye'de bulunan bölümlerin e, sayılarını, yani kaç kişi bulundurulması gerekiyor. Bu devletin personel dağılım cetvelinde var olan bir şey. Buradaki oranları da zaten karşılığında görünüyor. Bu şekilde görünüyor. Yani burada yani buna göre hakkaniyetli bir atama yapılabilir diye düşünüyorum. Ee, ama dediğim gibi tekrar söylüyorum, arkadaşlarım bazen kırılıyorlar bana, ya bizim bölümümüz için burada az sayı görünüyor. Arkadaşlar daha önce sayınızı alamamışsanız, e, hakkınızı alamamışsanız inşallah daha fazla sayı alırsınız. Ama örnek veriyorum şimdi e, mesela bir paramedik bölümünün bin beş yüz kişilik alımıyla e, mesela bir ortopedinin üç yüz kişilik alımı maalesef bir olmuyor. Ortopedide üç yüz kişilik bir alım olduğunda puanlar belki e, seksene düşüyor. Ama üç yüz kişilik paramedik alsa doksan iki puanın altına düşmez. Yani buradaki aslında sayılara bazı bölümlerde çok takılmayın. Örnek veriyorum, dediğim gibi paramedikte gerçekten yani şey var, çok fazla bir yığılma var. Yüksek puan sayı, yüksek puanlı kişi sayısı da çok fazla oluyor paramedik bölümü için. Burada doksan iki puanla üç yüzüncü üç yüzüncü sıralamayla atanan arkadaşım var. Ama seksen puanla ortopedide arkadaşımız, örnek veriyorum, üç yüz puanda. Yani anlatabildim mi demek istediğimi? Her bölümün e, alım sayısında sıralaması farklı oluyor. Mesela adam e, seksen beş puanla işte yirmi, yirmi birinci sırada. Niye? Çok fazla okuyan kitle yok e, bölümde. E, dolayısıyla burada e, düşük de bir puanı olsa sıralaması yüksek olabiliyor. Yani burada örnek veriyorum ama fizik tedavi yüz otuz sekiz. E, fizik tedaviye de bir bakmak istiyorum. Daha önce kaç almış? yüz otuz sekiz yazıyor. Yeri gelmişken ona da bir bakayım. Şimdi arkadaşlar bakın son atamada yüz almış, yüz seksen almış, yüz yetmiş almış, yüz otuz almış. Ama bakın daha öncesine bakın otuz, elli. Yani bundan önce belki yok. Yani bu, bu tarzda eskiden çok alım sayısı az olan bölümler var bazen. Bu bölümlerde işte bu şekilde mesela bizim sayımız yüz otuz vermiş sistemde. Mesela burada yüz otuz vermiş, burada da yüz vermiş, yüz seksen vermiş, yüz yetmiş. Yani bu benim verdiğim yüz otuz sayı yüz seksen de olabilir, yüz elli de olabilir. Ee, ama hani oran bu şekilde yüz otuz. Yani bizim verdiğimiz oran yüz otuz. Yani yüz otuz kişilik bir sayı verilebilir demişiz. Ama bu sayı yüz, ne olur? yüz seksen olur. iki yüz olur. Hani o sınırlara da ulaşabilir. Niye? Öncesinde yani önceki yıllarda çok hakkını alamayan bir bölümse almış olur. Şöyle bir yine arkadaşlar değinmediğim bir bölüm varsa. Ha bir de sapmalara tekrar değineyim arkadaşlar.
Özellikle dört yıllık bölümlerde üç x yani üç katı sapmalar olabiliyor. E, iki buçuk üç katlık sapmalar olabiliyor. Bu ne demek? Yani üç bin kişi alıyor. İşte dokuz bin sıradaki arkadaşım sapmadan faydalanabilirse atanabiliyor. Bu da e, en son sıralamalar için kolay bir şey değil gerçekten. E, hemşireler için yine aynı şekilde güzel sapmalar oluyor. dört yıllık bölümlerde dediğim gibi. Ve açıktan okunan bölümlerde üç x sapmalar olabiliyor. Ve aynı zamanda ilk atamalarda e, mezunlar gelmediği için yine bir sapmalar olabiliyor arkadaşlar. Her bölümün işte e, işte örgünse değişebiliyor. Çok fazla yığılma olan bölümlerde değişebiliyor. Örnek veriyorum. E, şu anın parlayan yıldızı diyoruz ya, mesela ben bazen diyorum parlayan yıldız ağız ve diş sağlığı. O, o anda herkes ağız ve diş sağlığı okuyor. Bu sefer yığılma ağız ve diş sağlığında oluyor. Bu sefer ağız ve diş sağlığı bölümünde daha fazla bir şey oluyor. Mesela şu an evde bakım düşük puanla kapattı altmış dokuzda, emin, emin olun burada daha fazla bir yığılma vardı. Niye? İnsanlar diyor ki insan davranışları arkadaşlar istatistiklerle anlaşılabiliyor. Şimdi bakıyorsunuz altmış dokuz puanla kapatmış bir bölüm, örnek veriyorum. Hemen insanlar oraya yönleniyor. Hemen diyor ki ben bunu bitireyim. Bu e, trendi yakalayayım. Hemen altmış dokuz yetmişte ben de atanayım. E şimdi bu zaman ne oluyor? Herkes oraya okuyor ve orada bir e, ne oluyor? Yığılma oluyor. Yığılmanın olduğu yerde yani çok fazla e, okuyan kitle olduğu için bunlar K P S S'ye girip o sıralamada yer alıyor. Puanla kullanamıyor. Sapmalar oluyor. E, örgün öğretim evde bakım da olsa parlayan yıldız bölümlerde sapmalar daha fazla olabiliyor. Mesela gerontolog, şimdi bakın gerontolog sıralamaları daha yüksek çıkacaktır. Çünkü herkes büyük ihtimal şimdi elli yedi puanlı kapattığını gören herkes hemen gerontolog ya okumaya başlayacak. Yani bu bölümde mesela yine daha fazla sapmalar olacak gibi gibi arkadaşlar. Fizyoterapist örnek veriyorum. Şimdi daha önce puanları yüksek kapatmışsa ki kapatıyor. Diyetisyen mesela. Yani bu bölümlerde aşırı sapmalar olmuyor. Niye? Çünkü çok fazla okuyan e, okuma artışı olmuyor. Yani şu an mesela ya diyetisyeni eğer devlet memuru olarak yapmak isteyen varsa puanlarını yüksek kapattığını bildiği için okumaktan vazgeçebiliyor. E, dolayısıyla bu bölüm için mesela aşırı sapmalar olmayabiliyor. Tabii ki her bölümün sapması var. Her bölümde ilk, ilk sapması, ilk atamasının sapması fazla oluyor. Diyetisyenliğin de fazla oluyor. Ama diğer mesela işte bu parlayan yıldızlara göre, dediğim parlayan yıldız bölümlere göre daha az sapmaları olabiliyor. Her bölümde sapma var bu arada. Yanlış anlaşılma olmasın. Bazı bölümlerde sadece daha fazla sapmalar oluyor. Sapmalarla ilgili de e, bu arada edinebildiğim verilere göre arkadaşlar e, yine bir e, tablo yapmayı düşünüyorum. Şu an için e, bazı bölümlerinkini hesapladım. E, ama bütün bölümleri hesaplamaya çalışıyorum ama bazı bölümlerde çok zor veri elde ediliyor. Örnek veriyorum sağlık fizikçisi. Şimdi biz bunları veri toplamak gerçekten çok zor. Mesela sağlık fizikçisinde arkadaşlarımın bir yerlere sıralamasını yazması gerekiyor ki önceki yıllar içinde e, biz o sıralamayı görüp e, puanını görüp e, şu an kaç puan, işte o zaman kaç puanla atanmış falan vesaire, bunların hepsini hesaplayarak yapıyoruz. Diğer bölümler için de böyle. Yani geçmiş verilerin hepsine ulaşmaya çalışıyoruz. E, Kaç puanlarla atamalar olmuş, kaç sıralaması varmış. Şimdi sırala, puanları bulmak o kadar zor değil. Tabloları her yer. Ya puanlar paylaşılıyor şu anda. Birçok sitede. Ama ben puan fark ettiyseniz çok paylaşmıyorum arkadaşlar. Niye? Çünkü puanın aslında çok bir değeri yok. Değeri olan şey nedir? Sıralamanızdır. Yani sıralamanız önemlidir. Yani branş sıralamasının önemlidir. Ya ben şu anda örnek veriyorum seksen beş ile laboratuvar atanmış örnek veriyorum. Ama seksen beş ile o zamanın sıralaması diyelim ki örnek veriyorum arkadaşlar. üç bin sıralaması var örnek olarak. E, şu an beş bin sıralaması var ama yine seksen beş puan almış. Şimdi dolayısıyla ben seksen beş ile kapatmış tıbbi laboratuvar demem size bir hiçbir fayda sağlamayacaktır. Sizin önemli olan, sizin için önemli olan şey sizin branş sıralamanızdır ve alım sayısıdır. Alım sayısına göre branş sıralamanız, sıralamanıza bakılır. Oradaki sapma miktarı hesaplanır, kadro dağılımları vesaire bunlar hesaplanır. Sizin puanınız yani hiçbir önemi yok açıkçası, öyle söyleyeyim. Açık orada önemli olan şey sizin branş sıralamanız ve branş sıralamanız içindeki sapma. Yani orada e, o puanın içindeki o sıralamadaki insanların hangisi tercih hakkı kullanacak, kullanmayacak, hangisi hatalı tercih yapacak, hangisi tek şehir tercih edecek gibi gibi durumlar birçok e, sapma olaylarını etkiliyor. E, dediğim gibi sapmalarla ilgili çalışmam var. E, bitirebilir, bitirebildiğim zaman e, sizlerle paylaşacağım. E, bu şekilde arkadaşlar, yine aklınıza takılan soruları mutlaka Instagram adresimize, Güncel Bilgisayar Instagram adresimize mesaj atabilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Sağlıcakla kalın.